Hala aşık mısın ona dedi. Aşk bir muamma değil mi? Aşk dayanmaktır belki de. Belkidir yani. Ya gelirsedir. Daha çok da ya dönerse. Bekleyen şarkıların öznesidir aşk. Madem ki gidiyorsunların tatlı telaşında son bir tesellidir dedim. Özlüyor musun onu dedi. Bir an durdum. İçimde bir boşluk. Ne desem, nasıl anlatsam bilemedim. Özlemek dediğin şey sonu olan bir şey değil ki dedim. Zamanla hafifler dedi. Zaman mı? Zaman sadece alışmayı öğretiyor, unutmayı değil. Hala neden özlediğimi bile bilmiyorken nasıl geçeceğini nereden bileceğim ki? Daha varlığına alışamamışken yokluğunun ağırlığını taşımayı öğreniyorum. Hepsi bu dedim. Peki en çok ne zaman özlüyorsun dedi. Ah, hangi zaman değil ki? Onun gibi gülümseyen bir yüz gördüğümde, ona benzeyen bir ses duyduğumda, hüzünlü bir şarkının notalarında, eğlenceli bir melodinin coşkusunda ya da hiç sebep yokken durduk yere özlüyorum dedim. Geri gelmeyeceğini biliyorsun değil mi dedi. Biliyorum. Ama bazen kapı çalsa ve o gelse diyorum. Ya gelirse diye gözlerim kapıda bekliyorum. Bir rüya gibi, bir mucize gibi. Ama gelmeyeceğini biliyorum. Ve bu gerçek her gün biraz daha büyüyor yüreğimde. Kim bilir kaç kere vedalaştım. Kaç kere ayrıldım onunla. Gözüm yaşlı, ardıma baka baka. Bu defa son dedim her seferinde. Ne sonlar bitti ne vedalar. Onunla olamadığım gibi onsuzlukla da başa çıkamadım. Ne var edebildim onu, ne de yok sayabildim dedim. Gelirse ondan ne bekliyorsun dedi. Onunla yapmak istediğim çok şey olmasına rağmen onun gönüllü olmadığı hiçbir şeyi beklemiyorum dedim. En çok ne istiyorsun dedi. Her şeyden çok ona sarılmak istiyorum. Hiç konuşmadan, sadece sarılmak. Sanki birkaç dakika sarılabilsem bana bir ömür yetecekmiş gibi hissediyorum dedim. Onunla son konuşmanı hatırlıyor musun dedi. Yarım kalan cümleler nasıl unutulur ki dedim.
Sence o da özlüyor mudur seni dedi. Gökyüzüne baktım. Kim bilir, belki bir yerlerde rüzgara fısıldıyordur adımı. Ben nasıl her gece onun adını içimde taşıyorsam, belki o da beni düşünüyordur ve belki de adımı bile hatırlamıyordur. Kim bilir dedim. Onu bu kadar özel kılan ne dedi? Özel mi bilmiyorum. Zaten onu sevmeyi de ben istememiştim ki. Hiç haberim olmadan gelmiş yerleşmiş kalbime. Onu söküp atmayı çok denedim. Ama bu bir parçanı söküp atmak gibiydi. Canım öyle çok acıdı ki savaşmayı bıraktım. Bununla yaşamam gerektiğine karar verdim dedim. Peki şimdi ne yapacaksın dedi. Hiçbir şey. Yapabileceğim her şeyi yaptım zaten. Kimseye zorla beni sev diyemem ki dedim. Bu çok zormuş. Senin adına çok üzüldüm dedi. Güldüm. Üzülme. Özlem de sevgiye dair. Ben kendimi çok şanslı hissediyorum. Sevgiyi hiç tatmamış olanlar var. Sen asıl onlar için üzülmelisin dedim.